Hmm, güzel.
Aa, ben bunları ne renk yapacağım? Ne renk yapacağım ben bunu? Çok güzel.
Ve tak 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 vurabilirsin. Öyle tek tek şey yapma.
Şey arkadaşlar rahatsız olmasın. Hani böyle yapınca şey oluyor da.
Yok ya, niye rahatsız? Bu sesten rahatsız olunur mu?
Hayır hayır,
Tam tersi iştah verir insana.
boyarken titreşim oluyor o yüzden.
Anladım.
Şeylerin
O zaman sen en başa geçebilirsin bak.
Görünmüyor.
Orada yapanlar var ya, onlarla birlikte grup ol.
Zaten bitti bu. O yüzden Ben şu kenarlarını ne renk yapacağım?
Hı. Sen nasıl çalışıyorsun? Güzel. Şu sarıları birazcık da ten rengine döndürebilirsin ya. Şu şu kısmı daha göz falan yapacaksın gerçi ama çok sarı cırtlamasın.
Şununla aynı renk yapmaya çalışıyorum. Tamam hocam.
Daha sonra konturlar falan da girersin. Değil mi?
Evet.
Kalemle de girebilirsin. Rapido kalemi.